Ve böylece merhabalar ve yeniden Minecraft Next Humanity'ye hoş geldiniz. Arkamdaki otomobile bineceğiz ve ondan sonra nereye gideceğiz? Hava alanına gideceğiz. Evet, size daha fazla uçakla, daha fazla ki daha fazla araç modundan e, araç göstermem için bunun içinde tabii uçaklar var. Onlara bugün bakacağız ama bugün ben hemen uçak yapmayacağım yani söyleyeyim. E, hava alanına gideceğiz ve hava alanını geliştireceğiz. E, başlamışım çünkü ben onu yapmaya ama ne yazık ki çok şey kaldı. Bit, bitmedi yani. Bitirmemiz lazım. Oraya gidebilir miyiz? Yollar hep böyle karman çorman. Hala doğru dürüst bir yol yok. Yani şuradan böyle gideceğiz. Bir şekilde. Buradan böyle döneceğiz. Şöyle şöyle şöyle. Ya otoban noktası. Neyse işte yapacak bir şey yok. Benzinim var mı benim? Az çok varmış. İdare eder. O zaman hadi bakalım. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Buradan geçebilecek miyim ben? Ya. Tschüss. Müzik açmak isterdim. Ama copyright. Uh. Yavaş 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 yavaş. yavaş. Evet, bu Minecraft. Başka şekilde çıkamayız. Ve he? Toprak topladım ben. Nedense artık. Ha, örümcek. Tschüss. Öldü mü? Bu ara şu... Eee... Neredeydi o? Ha, burada. Bir dakika, orada bir... What? Burada bir oyuncunun mezarı uçuyor. B T T. Ah B T T. Neler geldi başına? Domuz dedi galiba onu. Bilmiyorum artık. Impulse Item Duct bir yerden topladım. He? Okay, nice. Bilmiyorum yani, garip. Okay. Sorun yok. O orada bir tane şey vardı, duydunuz mu? Sesten anladım. Blaze. What the blaze? Etrafta kimse yok.
Şu yolları gerçekten düzenlemem lazım. Evet, bazı yolları ben genişledim. Ee, genişlettim. Ama yine de dönerken sorun var. Dönerken işte bu doksan derece dö- dönme olmuyor sonuçta. O yüzden gördüğünüz gibi yani. Ya da daha doğru düzgün sürmek lazım. O da bir seçenek. Ee, buradan devam edebilir miyiz? Hayır. Yol bitiyor çünkü bir yerde. Yani buradan yukarı çıkacağız. Ve buradan bir yerden dönmemiz lazım. Evet. Bu dönüş güzeldi. Aha ne güzel. Ah, ah. Gözlük takmam lazım. Şu şey açılmıyor mu? Şuradaki şey var ya. Oh god. Bunlar ne lan böyle? Bu ara benim kamyonum nerede? Onun içinde de bir şeyler olması lazım. Hmm. Aa, buradaymış. Huh. Hmm, ya okey. Aa, ben gerizekalıyım. Ben belediye binasında durmam lazımdı. Lazımdım. Aslında bunların aynısı şeyde de lazım olacak. Sen söyle. Ee, havaalanında. Hmm. Ya ben yatıyorum o zaman. <laughs> En azından bunu yapabilirim ben. Din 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 din. Kemik tozu çok güzel. Ya ya ya. Belediye binasına gitmemiz lazım. Çünkü orada şey var. Sen söyle. Asfalt olması lazım. Ben bir şey görmüyorum. O neydi lan? Drift. Drift kardeşim, drift. Bu ağaç uçuyor. İyi ki burayı ben düzleştirmişim. Sadece bu, bu yol beni bitiriyor. Kim buraya bu taşı koymuş? Hangi şerefsiz? Ya bu yol beni gerçekten mahvediyor. Buraya ben bir çare bulmam lazım. Hele, bu, hele burası yani. E koyun. Öldü galiba. Sonunda. Oh.
Şimdi. Burada bir yerde asfalt olması lazım. Çok güzel asfalt var. Ama taş var. Üç tane mi? Niye üç tane? Bütün benim bloklarım nerede? Burada bir yerde olması lazım onlar. Ama nerede acaba? Aa. Buradalar mı acaba? Geldi şimdi bunları ara. <sighs> Ben en son nereye gitmiştim? Ben en son ne yapmıştım? O dur, hatırlıyorum ben ne yaptığımı. Ama burada da yoklar. Burası ileride basın binası olacak. Yani burası Government District. Yönetim bölgesi. Ama nehri genişlemeye çalıştım. Ama benim bütün sandıklarım nerede? Okey, burada dört var. Bu güzel. Yani şey toprak. Bayağı toprağımız var. Ee, benim taş ve asfalt dolu bir şeyim vardı. Kutum vardı. Nerede onlar? Geldi şimdi onları ara. Şimdi gücün yokken. Hatırlamıyorum. Gerçi nerede olduğunu biraz tahmin edebiliyorum ben. Orası olur mu acaba? Bunun içinde olmaz. Yani belediye binasının içinde olmaz diye düşünüyorum. Eee... Hmm. Bir dakika, bir küçük bir şey yapmam lazım. Ee, yolculuk yapmam lazım. Nereye yapmam lazım? Ben burada geçen yol yapmıştım şu tarafa. Burada bir yerde mi acaba? Ben buraya asfalt da koymuştum sanki. Asfaltımış, e, asfaltımış. Asfaltımız bitmiş olabilir mi acaba? Bu asfalttan bahsetmiyorum. İki tane asfalt. <clears throat> İki tane asfalt var. Eee... Hmm.
Çok güzel. İşim gücüm yokken şimdi bir de bunları aramaya çalış. Ben yine bir eve bakayım bir saniye. Ben yine bir eve bakayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Olur ya yani burada bir yerde bırakmış olabilirim. Herhangi bir yerde yapıyorum öyle şeyler. Gerçekten o zaman o asfalt büyük ihtimal bunun içindeydi ama bitti şimdi. Kalmadı. Bizim zaten şey ihtiyacımız var. Light asphalt block. Bunlardan yani. Ama belki de onlardan biraz vardır şeyde. Hava alanda. <sighs> Hmm. Yapabiliriz yani. Neden yapmayalım? Şeyimiz de var. Gravel'ımız da var. Asfalt. La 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 la. Belki sonra bir yerden çıkar ama ben bilmiyorum. Ya benim biraz taşım da vardı. Onları, onları ben büyük ihtimalle bir yere koydum. Ama nereye koydum hatırlamıyorum. Şimdi light asfalt yapabilir miyiz? Wow. Ha, bu yüzden. Um, light asfalt. Yeter mi acaba? Ne zaman yeter mi acaba dediğim zaman yetmiyor. Bunu artık öğrenmiş oldum. Okey, bu normal asfalt, bu da light asfalt. Belki de orada bir yerde bir şey vardır. Okey, o zaman yine geri gidelim. Şu Kleisthenes House. Hmm. <laughs> Burada herhangi bir tane drawer falan koymadım. Drawer. Ha, factory block lazım olur bize birazdan. Hmm. <laughs> Hadi o zaman gidelim. Oh God. Hayır hayır, sakın ha, sakın ha. Bu binaya sakın dokunma. Kolay yapılmadı. Yani dönme konusunda gerçekten biraz e, ya nasıl desem sorunumuz var.
Bu yol işi gerçekten çok kolay olmayacak. Ya ben istiyorum ki yani buradaki oyuncular sürdüğü zaman arabalarını um, çok zorlanmasınlar. Biraz böyle aa, G T A'da gibi. Amaç da biraz o zaten. Hey. Şimdi bundan sonrasını dikkat edin. Ee, ya da dikkat etmem lazım. Çünkü bundan sonrası çimen. Yol olmadığı için. Yani dikkatli sürsem iyi olur. Bu kadar ağacın arasında. İşte geldik. Ve al sana runway. Ve al sana hava alanı. Gerçekten mi? Evet. Aa, lavabo buradaymış. Baksana. Bunların içinde ne var? O burada bayağı taş var. Aa, factory block. Aa, hey, nice. Ben bunun nereden geldiğini çok iyi biliyorum. Ve tahmin edeyim. Wheat ve seed. Ya bunlar, e, ya bunların hepsi şey olacak ileride. Yani ileride derken çok zor bir şey değil yani. Sadece uzun sürüyor. Çok güzel. Aferin Abdullah. Ee, şey olacak burası. Bahçe yani her taraf arsa. Her taraf arsa. Wheat arsası e, ya da arsa diyorum, tarla. Burası da falan böyle koskocaman. Ve burada böyle bir değirmen koymak istiyorum. Bunu dizayn olarak ya da düzen olarak nasıl yapabiliriz? Bakacağız artık sonra. Ee, ya. Yani eskiden burada mesela şu şeylerin üstünde, şu platformun üstünde hangarlar vardı. Onlar şimdi yok. Sandığın içinde. Çünkü çok küçük duruyorlardı ve çok da hani pisti çok kötüydü, e, küçüktü. Bu pistten bahsediyorum. Ee, azıcık burayı biraz büyütmek istiyorum ben. As uçak da yok yani şimdi sonuçta. Burası da bir hangar. Ben böyle hep farklı farklı hangarlar yapmak istiyorum. Amacım biraz o yani. Belli ki bitirememişim. Yani bu hangar o kadar çok şey değil. Ee, kötü de değil yani bakarsan. Dış taraftan ya da materyalden de tutarsan çok daha kötü değil. Burayı belki değiştirmemiz lazım.
Burası da böyle bir tane gate. Bunu bil yani. Bill Gate. <laughs> Pardon. Ve burası da genel böyle bir um, ana bina mı desem? Bir ana bina. Yukarıda şey var, kule var. Yani bir daha tekrarlayayım. Burası bir havalimanı değil. Havalimanında büyük yolcu uçakları kalkar ve hava alanı küçük motor uçakları. Yani mesela atıyorum um, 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 mesela Extravagant Eclipse beş yüz. Ya da bu okey, bunlar hiç güzel değil. Spruce, Acacia, uh, boş ver. Ya da şu şey Arctic falan, bunları ben, ben hiç bilmiyorum aslında. Ee, Blackford, Douglas uçakları da var. Green Vulcan Air var. Black Orange Skyhawk var. Um, bir sürü var. Ve onları buraya bir yere park etmek lazım sonuçta, öyle değil mi? Ve burası da aynı araba atölyesi gibi yani. Burası da bir tane uçak için ama gerçekten çok küçük. Yani ben burayı yaptım. Hatta bir, bir tane uçak sığdırmaya çalıştım. Ama çok küçük. Genişletmemiz lazım. Burası böyle kalsın. Burada böyle işte misafirler ya da böyle bakmak isteyenler burada falan durabilir. Ee, o fikirle yani yapılı burası. Şu alan. E bunun için de bilmiyorum. Büyük ihtimalle güvenlik değil. Öylesine information bilgi alanı. Bilgi merkezi. Onun gibi bir şey yani. Burayı biraz daha genişletmek istedim ve buraya ben okey fluid pipe bir şeyler deneme, denemeye çalıştım. Hey Creeper, nasılsın? Ne haber? Nasıl gidiyor? Burada da bir hangar var. Bu hangarı büyük ihtimalle kaldıracağız. Yani bakalım. Ve bu da şey için yapılmıştı. Tank. Bunun içine işte yakıt, kerozin uçak için e, konulacak ve pompalanacak. Bir kabloyla alt, ne alttan bir kablo çekilecek. Burada da bir yerde benzinle doldurulacak işte yani. Ya her şey böyle her zamanki gibi küçük tuttuğum için burası da böyle biraz e, ya, he. Okey. Farklı taşlar. Buranın bir şey olmasını istiyorum ben. Restoran. Öyle bir plandı yani. Burasının böyle bir restoran olması. Dışarı bakabilirsin uçaklara falan böyle. Neden olmasın. Ondan sonra Yukarı nasıl çıkılıyordu peki kuleye? O burası bayağı bitmiş. Hmm. Abu. Ya. Daha çok iş var desene o zaman. Bu tarafta mı çıkılıyor? Okey, buradan atölyeye giriliyor. Buradan çıkılıyor bir taraftan. Wow. Gördüğünüz gibi burası gerçekten çok bitmiş. He, kuleye nasıl çıkılıyor? Hiç. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Burası güzel böyle. Yani bayağı her yeri görebilirsin buradan. Ee, okey, çok da göremezsin. O yüzden biraz şu şeyi, pisti biraz o tarafa almak istiyorum. İstiyorum. Yani şu kule binası kalsın. Gerçekten hiç fena olmadı. Ama geri kalanını ne lazımmış bize? Alüminyum. Okey, sheet metal. Ve diğer şeyleri de ya hangarları sonra yaparız. Bizim burada bugün çok işimiz var. Yani bugün bu bölüm değil de o kadar. Evet, bu bölüm de olabilir ama genelde söylüyorum. Aslında başka şeylerle de devam edebiliriz ama işte ben benim amacım biraz size de farklı yerler göstermek bir taraftan. Bu şehirde bu şehirdeki farklı yerleri göstermek, farklı farklı noktaları göstermek, bir taraftan da uçakları göstermek. Ee, şu araçların yanında tabii ki daha başka şeyler de var. Ama bisiklet yok. Neyse. O bir dakika, ben ne yapıyorum? Çöpe atmayacağız biz bunları. Yani her zamanki gibi bir şeye ihtiyacımız var. Chest'e ihtiyacımız var. Ne kadar sığarsa artık. Ee, burası gerçekten küçük. Nereyle başlayalım? Şurayla başlasak? Şuraya kadar. Bu ara ben bir şey sormak istiyorum. Bilen varsa aranızda belki. Gerçi kendim araştırmam lazım. Ee, gördüğünüz gibi etrafta su falan yok. Yani su nerede var? Orada var. Ama hala burada sanki denizin önündeyiz. Kıyıdayız falan gibi böyle sesler geliyor.
Umarım bu şeyde de e, şeyler diyorum. Bu ses paketinde şey yoktu. Yani şey gibi mi görüyor sanki burada hani hala deniz var. İstediğin kadar deniz, e, istediğin kadar buraya e, şey yap. Ne bileyim çimenle doldur falan, başka şeylerle doldur. Hala burayı şey olarak görüyor galiba. Su olarak görüyor. Eğer öyleyse gerçekten büyük sıkıntımız var. Neyse. Oh. He? Oh. E diğerleri? Oraya ulaşmadı. He? Ah şimdi. Neyse. Burayı kendi alırım. Alüminyum bloklar. Anlaşıldı. He burada da asfalt var. Burada da asfalt. He burada neden asfalt var? He? He? Bu neden? Ve bu ne bu ne böyle? What? Nausea. Bu galiba yakıt olması lazım. Çok büyük bir ihtimalle. Galiba galiba galiba. Bilmiyorum. Okey. Um... Daha fazla almamız lazım aslında. Şu kenardan biraz koparacağız. Ha bilmiyorum aslında yani. Şu şey de bana çok küçük geliyor. Restoran denilen yer. Burayı biraz daha genişletmek isterdim. En azından bu tarafa falan böyle. Aa bunları da kaldıracağım demek o zaman. Yani sonuçta o zaman mutfak falan da yapılması lazım. Böyle kolay değil. Şunları kaldır. Ha. Şu laboratuvar bloklar güzel. Onlar fena değil yani. Ee, şu şeyler de çok güzel. Blue Plates, Tyrian. Hoşuma gidiyorlar. Um, Ama düzen olarak burası gerçekten hiç güzel değil. Ben burada neler yapmışım. Ve genelde hep şöyle oluyor yani. Bir şey yapıyorsun, bırakıyorsun, yarıda bırakıyorsun. Ondan sonra geliyorsun, aa şimdi mi uğraşmak istiyorum diyorsun. Ama hayır, şimdi uğraşacağız. Uğraşacağız ta ki bir boka benzeyene kadar. Ama bunu ne zaman yapacağız? Bunu diğer bölümde yapacağız. Ben e, hatta şey yapayım. Çok sıkmamak için sizi gidip alüminyum alayım. Evet, alüminyum abiciğim. Buraya bayağı alüminyum lazım çünkü. <clears throat> Anladığım, gördüğüm kadarıyla. Ee, şurada asfaltları koy. Buraya her şey koy. Ve o zaman diyorum ki bir dahaki bölümde burayı biraz daha genişleteceğiz. Ee, ondan sonra ne zaman uçak yaparız bilmiyorum. Belki beş bölüm sonra, belki altı bölüm sonra. Bu biraz uzayabilir. Ama o zamana kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Tschüss.